İzmir Başepiskoposluğu Ekoloji Animasyon Grubu 30 Eylül Cumartesi günü Buca'daki Vaftizci Aziz Yuhanna Kilisesi'nde tüm yaratılışın korunmasına adanmış bir kutlama düzenledi.
İzmir Başepiskoposluğu Ekoloji Animasyon Grubu, 30 Eylül Cumartesi günü Buca'daki Vaftizci Aziz Yuhanna Kilisesi'nde tüm yaratılışın korunmasına adanmış bir kutlama düzenledi. Kutlamada yaratılış ve birliğin korunması için Laudato Si herkes tarafından okundu ve ardından Veronica Luciana Laudato Si hakkında bir sunum paylaştı. Ayin İzmir Latin Katolik Başepiskoposu Monsenyor Martin Metek tarafından yönetilirken, Buca Kilisesi'nin rahipleri Peder Gabriel Feron ve Peder Philip de Kergorlay ve Başepiskoposluğun şansölyesi Peder Alessandro Ampirino ayine eşlik etti. Hezekiel kitabından sözler ve Aziz Pavlus'un Filipililere mektubundan sözler okunduktan sonra Aziz Matta tarafından yazılan Mesih İsa'nın İncil'inden sözler Peder Gabriel Feron tarafından okundu. Sonrasında Martin Metek vaaz verdi.
Olmaktan mutluluk duyuyorum. Her zaman buraya gelmek güzel. Çünkü siz kardeşlerimiz bu kilisenin ve bu bizim İzmir'deki kilisemizin umudusunuz.
Ayinden sonra kilisede bulunanlar ilahi söyleyerek bahçeye çıktı ve rahibelerin de katılımıyla başepiskopos dua etti ve bahçeyi kutsadı.